Hmm, eline sağlık nene, çok güzel yapmışsın ha. <laughs>
Afiyet olsun yarasın torunuma.
Şu güzelliğe bak be. Süt kaymak gibi maşallah.
Muharrem, senin karılarına bakarsın be. Bir de kaymak mı dersin ha? Kafanı kırarım senin ha.
Yok be Menekşe, ne alakası var? Ee, kıza değil ben şeye kaymak gibi. Şeye, E, E,
Ne? Ne?
Hakikaten Menekşe, neye kaymak gibi derdin?
E, ha, e, kızın elinde oturma var ya, ben o oturmaya derdim kaymak gibi. Yani e, şey... E, e.
Sen beni salak mı sanırsın be? Hele bir elin karılarına bak, gözleri uyarım senin öyle ha. Hı, Cemil, Cemil oğlum, tükür babanın suratına, tükür, tükür.
Aa, ama yeter Menekşe, çok abarttın ha.
Enişte karizmayı çok fena çizdin ha. <laughs>
Ay burada dünyalar güzeli karısı durur, o elin karılarına bakar ha.
Kızım sen de azıcık dikkat et. Doğumdan sonra hepten kendini saldın.
Aha.
Tabii kocan da elin gacılarına bakar.
Kız ana, hakikaten haklısın be. Hamilelik kilolarını atamadım. Üstüne kilo bile aldım ha.
Kilo mu? Ne kilosu hala, ton aldın ton. Kantar tartmaz seni be.
Çok haklısınız be.
<laughs>
Tamam. Bugünden itibaren spora başlarım.
Ha.
Yoksa aslan gibi kocamı elimden kaçıracağım vallahi. Değil mi Cemil'im? He? Allah'ım. Allah'ım.
Kollarımızı yana. Evet. Bir, iki. Evet. İşte böyle. Şimdi öne doğru uzanıyoruz. Bacağımızı uzattık. Bir, iki,
Allah! Ay Allah Allah.
iki. Şimdi hareket değiştiriyoruz. Kollar öne. Bir.
Tövbeler olsun. Delirdi bu be.
Evet, devam ediyoruz.
Aa, destur bismillah. Kız ana ne yaparsın be?
Hadi.
İbo batanlar nasıl dans ediyor onu gösteriyor abla.
Allah seni ne yapmasın be? Çocuk değil canavar be.
Kız ana bu ne kılık böyle?
Ay, oh, ne varmış kılığımda be? Spor yaparken tuvalet giyecek halim yoktu ya. Ha?
Kız durduk yerde nereden çıktı bu spor?
Zayıflamak ister. Kocasına güzel görünmek ister.
Ay.
Ay yesinler senin sporunu. Aa, bak bak neler yapar, bak bak bak.
Şimdi bacakları çekiyoruz.
Ha görürsün, ben şimdi yatıyorum, oraya çıkıyorum. Çıkıyorum. Ha bir, iki, üç. Allah!
Allah! Kız dur be, bu ne hal be? Evi yıkacağım be, bu ne hal be? Kız kanter içinde kalmışsın şimdi, sırası mı sporun? Ay şu hale bak.
Yapacağım. Dur. Dur
Allah seni kahretsin.
Ne gülüyorsun be? Ya Fatoş ne gülüyorsun be? Jimnastik yaparken.
Kız kanter içinde kalmışsın, bu ne hal be?
Ya gülme be. Aa!